Voleybol kız milli takımımızı kutluyoruz. Ebru'yla Cedi artık kaçmıyorlar ya. Yani ilk başlarda öyle bir köşe bucak vardı.
Ama ne tatil yaptılar değil mi? Bak geçen seneden bu yana o ilk yakalandıklarında da biliyorsun tatil zamanlarıydı. Yani geçen seneden bu yana sürekli tatildeler. Çünkü Osman'ın buraya geliş sebebi zaten tatil ya.
Tabii.
Sürekli bir tatildeler.
Çünkü gitti mi uzun bir süre gelemiyor. Orada maçlar başladığı zaman az zaman bulabiliyor. Sanıyorum daha şey başlamadı. Sezon başlamadı orada. O yüzden de tadını çıkartıyorlar. Ebru'nun da sette başlamadı. Ebru da son demlerde artık. O yüzden hani son kutlama yapılabilecek, değerlendirecek aldı diye biliyorum.
Hı hı. Yo, Ebru'nun yeni sezonda projesi olmayabilir. Bitti.
Aldı aldı. Yeni bir proje aldı. Hazırlanıyor. Yeni bir işe başlayacak. Tadını çıkarsınlar. Ne güzel ya.
Ama burada zaten hani bu görüntünün şeyi şu. Artık vatandaşlarımız bildiğin gönüllü muhabir.
Herkes gazeteci Esra.
Gönüllü muhabir ya.
Bir de bir şey söyleyeyim. Artık şeyde öğrendiler. Nasıl video çekilir, fotoğraf nasıl çekilir. Mesela video çekenler telefonları yana eğiyorlar. Daha geniş kapsamlı televizyon öyle görünüyor falan diye. Ben duyuyorum nasıl yaptıklarını. Fotoğraf çekerlerken ışığı arkana al falan diye böyle.
Evet, her şeyi öğrendiler vallahi.